Ay.
Ay, ay ne oldu bize? Aa, Kübra nerede?
Ay sanki bir an boşluk oldu gibi.
Ah. Ruhsar. Esasında sen bana layık bir kadınsın. Kocan olacak şu fani şapşalda ne buluyorsun bilmem ki.
Hadi bakalım anne, size de güle güle. Kübra da gittiğine göre burada kalmanıza bir sebep kalmadı. Hadi. Hadi.
Diyorsun.
Yani, yani şimdi çıldıracağım.
Hadi hadi. Tamam.
Kaşla göz arasında nereye gitti bu?
Hadi anneciğim hadi.
Aa, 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 ay dur, dur beni.
Kız dediğin kuş misali. Bugün var yarın yok.
Ruhsar'ı tavlamak için
Aa.
Güle güle.
sizi birbirinizden ayıracağım.
Gitme be abi.
Evet. Sizi birbirinizden ayırmak için elimden geleni yapacağım. <laughs> Ne kadar Erol Taşkalpliyim. <laughs>
Oh, Allah'ım sana şükürler olsun. Evet, bir macera daha böylece sona erdi ve ruhum da bana kaldı.
Ben de artık gitmek zorundayım aşkım. Bugünlük bu kadar gülmek yeter.
Peki, git ruhum. Ben de zaten işe gitmek zorundayım. Gitti bile.
Eh, ben de gideyim artık. Ha, seninle sık sık görüşeceğiz Mazhar Bey. <laughs>
Canım aşkım benim. Kim bilir benim için ne uzun yollardan gidip geliyordur. Bu kapı hiç durmadı bugün. Geldim. Geldim. Haydarpaşa garı gibi. Dar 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 susmadı. Geldim. Buyur.
Merhaba kanka, ne haber?
Sana ne? Ne haber sen haber. Belki iyiyim belki kötüyüm. Ha.
Aa, ne oluyor be? Hadi işe geç kalacağız.
Biliyoruz biliyoruz. İş kaçmıyor ya. Allah Allah.
Sen yatağın solundan düştün galiba bugün.
Geliyorum. <laughs> Çok komiksin. Hadi hadi yürü. Hadi hadi yürü.
Yok canım yok. Mazhar'ın evleneceğine inanmıyorum artık.
Diyorsun. Evet anneciğim, bence de haklısın. O zaman geride kalanlar boşu boşuna beklemesinler, öyle değil mi?
Bana bak, kes sesini. Zaten sinirim tepemde, bir de senden çıkartmayayım sinirimi.
Allah'ım Allah'ım, zaten benim hiçbir koşulda evlenmeye hakkım yok.
Aa, Menkıbe Hanım teyze. Aa, Firdevs. Ne tesadüf, ikinize birden aynı anda rastladım.
Ya çok haklısın Reyhancığım. Bizi beraber görmen ne kadar enteresan.
<laughs> Ben de Mazhar Bey'e evlenmeye gidiyordum.
Bak sen. Demek Mazhar'la evlenmeye gidiyorsun ha? Peki nasıl olacak bu iş?
Çok şaheser bir plan yaptım. Hem de kendi beynimle.
Ya.
Mazhar Bey'e diyeceğim ki, Mazhar Bey, çok amansız bir hipermetrop hastalığına yakalandım diyeceğim. Gözlerim her geçen gün biraz daha bozuluyor diyeceğim. Ve de iyileşmem için ancak sevdiğim insanla evlenmem gerekiyormuş diyeceğim.
Bravo. Tam sana göre bir plan.
Müthiş.
Bakın, eğer bana inanmazsanız bu da doktor raporum diyeceğim.
Evet.
Böylece bana inanacak, tamam mı? Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Ay, ay.
Yanlış yanlış yön. Şöyle git. Şöyle şöyle.
Ay. Ay.
Heh, git.
Bakalım reklam kampanyasını hazırlayacağımız iş ne iş?
Aman aman geçen seferki gibi ayran işi olmasın da ne işi olursa olsun ben razıyım.
evet Ya, geçen sefer ineklere futbol maçı yaptırana kadar neler çekmiştik.
İster misiniz bu seferkinde de yumurta reklamı olup tavuklara basketbol oynatsınlar?
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Yeni bir iş almış durumdayız. Bibiş Hazır Gıda firması bizden ürettiği yiyecek ve içeceklerin kampanyasını istiyor. Getir bakalım oğlum şöyle. Buyurun arkadaşlar. Yalnız bu firma değişik tatta yiyecek ve içecekler üretiyor. Mesela bu hazır kahve. Bunu satın alan hemen içiyor.
Aa.
Bu hazır cacık. Ama sarımsaklı.
Aa, ne? Hazır cacık mı? E, Yani.
Evet. Bu hazır şiş dürüm.
Şiş dürüm.
Evet. Bu e, pilav üstü kuru.
Aa. Ay nasıl gaz yapar o? Nasıl gaz yapar?
Hazır erimiş dondurma suyu.
Aa, erimiş dondurma suyu.
Ve hazır pırasa suyu.
Hazır pırasa suyu.
Hepsi birbirinden iğrenç.
Evet haklısınız. Bizim damak tadımıza uymuyor ama hepsi zeka ürünü, yiyecek ve içecekler. Mesela şu acılı piliç kızartması.
Ha, yani acı baharatlı olduğu için mi acılı piliç bu?
Hayır arkadaşlar. Acılı piliçler yakınlarını kaybetmiş piliçlerden yapılıyor.
Vay be.
Evet arkadaşlar, kahvaltılık olarak da manda gözü ezmesi. Evet, hazır incir sütünden yapılmış peynir.
Kusacağım galiba.
Ee, bu da hazır çaya batırılmış bisküvi. Bu da soğan şekeri.
Ne o? Elma şekerine benziyor ya.
Evet, evet. Elma şekeri mantığıyla yapılmış.
Aa, bunlar kafayı yemiş.
Evet.
Kim yer bunları ya?
Niye yemesinler salak herif? Bundan yüz sene evvel hamburger, Coca-Cola var mıydı ha?
Ne? Yok, yok, yok muydu?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hazırlıklarınıza başlayın. En kısa zamanda bu işi istiyorum.
Tamam, Tamam.
Anlaşıldı mı?
Yersin.
Karlı kayın ormanında...
Bu ne ya? Ne iğrenç şeyler bunlar ya. Bibiş hazır gıda.
Adamımız Mazhar Bey buradaymış.
Benim bibişim çıktı, yediniz mi?
Mazhar Bey'i biraz kıllandırma zamanı.
Olmaz, daha iyi bir şey. Hazır incir suyundan yapılmış peynir. Bu çok iğrenç oldu.
Ee, Mazhar Bey'i görmek istiyorum.
Ee, şurada.
Beyefendi, bu tarafa doğru bakarsanız Mazhar Bey'i görmüş olursunuz.
Ee, merhaba Mazhar Bey. Ee, ben buraya Ruhsar Hanım konusunda bir ricada bulunmaya geldim.
Ee, Ruhsar Hanım konusunda bir ricada mı? Nasıl bir ricada bulunacaksınız anlayamadım.
Ee, nasıl söylesem bilemiyorum. Ee, Ruhsar sağlığında benim sevgilimdi.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Artist!
Ee, dediğim gibi rahmetli Ruhsar e, rahmetsiz dönemlerinde benim sevgilimdi. Ee, gizli bir aşktı bizimkisi.
Nasıl yani? Ruhsar benimle birlikteyken sana mı?
Aa, biliyorum. Sizin için gerçekleri öğrenmek zor tabii. Ama aradan epey zaman geçti. Ee, şu an bunları rahatlıkla size itiraf ediyorum.
Sana inanmıyorum. Utanmıyor musun lan ölmüş bir kadına iftira atmaya?
Ben kimseye iftira atmıyorum. Neyse ben bunları tartışmaya gelmedim.
Peki niçin geldin?
Ee, Ruhsar Hanım'ın mezarının yerini öğrenmeye geldim.
Mezar mı? Ne işin var senin Ruhsar'ın mezarıyla?
Ee, ziyaret etmek istiyorum. Hatta izin verirseniz öldükten sonra onun yanına gömülmek istiyorum.
Çok istiyorsan ben senin Ruhsar'ın yanına diri diri gömerim. Gel buraya gel, öldürürüm seni ha. Bırakın beni, bırak, bırakın. Duymuyor musunuz? Ölmüş karıma iftira atıyor. Benim karım dedikodulu meyhanede mi çalışıyor lan?
Tamam sakin ol Mazhar abi ya.
Nerede o?
Tamam tamam. Tamam sakin.
Nerede lan bu?
Kaşla göz arasında kayboldu herif.
Evet evet hadi geç yerine otur kanka hadi. Hadi.
Ölmüş karım hakkında neler söylüyor?
Boş ver boş ver.
Söyletir miyim lan ben?
Söyletmez. Boş.
Ruhsar'ın gerçekten bu adamla ilişkisi olmuş mudur acaba? Yok canım daha neler. Ulan yoksa ölümüne yakın bir dönemde beni aldattı mı? Yok yok benim Ruhsar'ım öyle şey yap. Ya yaptıysa? Ya yaptıysa?
Alo. Tüllü Baba Türbesi görevlisiyle mi görüşüyorum efendim? Heh, görevli beyefendiciğim, sizden bir şey rica edecektim de.
Aa, anne sen iyi misin?
E şimdi sizin görev yaptığınız Tüllü Baba Türbesi'ne her gün evlenmek isteyen bir sürü kız geliyordur. Öyle değil mi beyefendiciğim?
Herhalde geliyordur.
İşte onlara benim adresimi verirseniz çok sevinirim. Benim hazırda evlenmelik bir oğlum var da.
Ay.
A, tabii adresi hemen vereyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El